Tamam, thank you. Thank you.
Teşekkürler, sağ ol.
Evet, Şanlıurfa'nız bizim Urfa'mızdır. Biz ona Urhoy diyoruz Süryanicesi.
Evet.
Burada Süryaniler yaşamıştır. Taşlar anlatıyor işte, siz de biliyorsunuz bunu. Biz Almanya, Hollanda, İspanya'dan buraya geldik. Buraları görmeye geldik.
Kaç kişi geldiniz?
Grubumuz 53 kişi. Evet.
Nasıl buldunuz burayı, görmeyenler için neler söylemek istersiniz?
Çok güzeldir, cennet gibi bir yerdir. İnşallah burayı çok zamanlara kurarsınız.
Çok güzel gördük. Herkese diyoruz buraya hoş geldiniz. Yani biz çok memnunuz burada.
Almanya'da.
Almanya'dan geldiniz.
Ya.
Nasıl buldunuz Baklıgöl'ü, Urfa'yı?
Çok güzel. Çok çok güzel valla.